saray içine gidiyoruz. Yalnız yine bizim şanssızlığımızdır ki saray içi tadilat dönemine denk geldiğinden dolayı bizler içeriye yine giremedik. Hem arka kapıdan giremedik hem de ana kapıdan giremedik. Malum her tarafı tel örgülerle örmüşler, yeni kazı çalışmaları içerisindeler. Ama ben sizler için bu sarayın kısa bir hikayesini zaten orada anlatıyorum. Evet, şu anda böyle güzel güzel ezanın sesi kulaklarımıza geliyor bir taraftan, bilmiyorum siz ekranlarınızın başında duyuyor musunuz? Camiler şehri Edirne'deyiz çünkü ve şu anda Sarayiçi bölgesindeyiz. Sarayiçi bölgesinde aslında bizim geldiğimiz bu dönemde çok büyük bir tadilat var. Ama oranın küçük küçük hikayeleri var. Ben size onu anlatacağım. İkinci Murat döneminde yapılmış buradaki saray ama saraydan sadece küçük kalıntılar var. Ben size onun sebebini de söyleyeceğim. doksan üç Harbi'ne kadar geliyor bu sarayın burada olmasının sebebi. Malum biliyorsunuz Edirne Osmanlı İmparatorluğu'na ortalama doksan yıl boyunca başkentlik yapmış. Ve tabii ki başkentlik yapınca da padişahların kullanacağı bir saraya ihtiyaç varmış ve bu saray buraya yaptırılmış. Buraya kadarı süper. Saray ta doksan üç Harbi'ne kadar hiçbir şekilde bozulmadan gelmiş. Ama esas olay doksan üç Harbi'nden sonra başlıyor. Sarayı o zaman cephanelik olarak kullanıyorlar. doksan üç Harbi dediğim Osmanlı'nın Ruslarla savaşma döneminden bahsediyorum. Cephanelik olarak kullanıldığında Ruslar eğer buraya geldiklerinde burayı ele geçirirlerse diye, sarayı ele geçirirlerse diye hemen valinin talimatıyla saray içindeki cephanelerle birlikte uçuruluyor ve saraydan geriye bu kalıntılar kalıyor. Hatta en son kalan da arkamda gördüğünüz güzel bir kule. Çok güzel bir rüzgar var şu anda. Yaprakların sesi saray içinde. Bu kulenin de hikayesini hemen sizlere kısaca anlatacağım. Kule Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a yaptırılıyor. Ve hatta deniliyor ki dönemin kanunları bu kulede yazılıyormuş. Çünkü bu o dönemin Adalet Sarayı'nın kalan kulesi şu anda. Tabii ki o da ufak restorasyonlar gördü. Şimdi sarayla alakalı da kazı çalışmaları ve restorasyonlar devam ediyor. İlerleyen dönemlerde çok güzel görüntüler olacak burada. İçinde yine gittiğinizde Yeniçerilerin kullandığı hamamı göreceksiniz. Daha önce ben gelmiştim buraya. O yüzden rahat rahat anlatıyorum. Ayrıca güzel de bir köprü var. Yine kemerli güzel bir köprü var. Onları da göreceksiniz. Saray içindeyiz.
Edirne'deyiz. Sizler de mutlaka Edirne'ye geldiğinizde saray içine uğramayı sakın ha sakın ihmal etmeyin. Her zaman söyledim, yine söylüyorum. Edirne'ye geldiğinizde sanki bir açık hava müzesine gelmiş gibi kendinizi hissedebilirsiniz.